Bağımsız Türk devletlerinden Türkmenistan'ın simgesi niteliğindeki Ahalteke atlarının genetiğinin korunması kararı alındı. Devlet Birliği ve TİKA İşbirliği'nde uygulamaya konulan proje kapsamında Türkmen Türk'ü binicilere de eğitim verildi. Türkmenistan Türkmen Atları Devlet Birliği ve TİKA İşbirliği'nde uygulamaya konulan Ahalteke atlarının genetiklerinin korunması projesi kapsamında Türkmen Türk'ü binicilere eğitim verildi. iki bin on yedi yılında Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta düzenlenecek olan Asya iki bin on yedi Olimpiyat Oyunları'nın hazırlıkları çerçevesinde binicilik engel atlama yarışlarının organizasyonu, atları yarışmaya hazırlama metotlarının öğretilmesi ve hakem eğitimlerinin düzenlenmesi amacıyla Türkiye Binicilik Federasyonu hakemi Ayşe Gülfer Taneri'nin dokuz on dört Mart iki bin on beş tarihleri arasında Türkmenistan ziyareti gerçekleştirildi. Türkmenistan Asya iki bin on beş Olimpiyat Oyunları'na hazırlık kapsamında binicilik dalında düzenlenmesi öngörülen yeni eğitim programları vasıtasıyla kardeş ülke Türkmenistan'ın olimpiyat organizasyonlarına katkı sağlanarak işbirliğinin arttırılması hedefleniyor. Aynı zamanda proje ile Türkmenistan'ın simgesi niteliğindeki Ahalteke atlarının da genetiğinin korunması kararı alındı.